Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad en büyük destekçisi olan İran'ın resmi televizyonuna konuştu. Esad'ın hedefinde Türk hükümeti vardı.
Türkiye ile Suriye arasındaki uçak krizinin ardından Esad'dan yeni bir açıklama geldi. 3 gün önce yeni kabinenin yemin töreninde kameraların karşısına geçen ve tam anlamıyla savaştayız diyen Beşar Esad bu kez en büyük destekçisi olan İran'ın resmi televizyonuna röportaj verdi.
كما تميزت بوجود حقائب لوزراء المعارضة الوطنية ومن المستقبل أن يكون لدينا روح التحدي، ليس فقط روح.
تفاوت قائل شدیم، ناگزیر باید در سیاست
Hedefinde Türkiye vardı. Hükümetin Suriye politikasını eleştirdi. Bir adım daha ileri giderek ülkesindeki katliamları bile Türkiye'ye mal etti.
خون سوری ها ما نمی‌تونیم کار مشابهی انجام بدیم.
Türk yönetiminin Suriye'ye karşı takındığı tavır ile Türk halkının Suriye'ye pozitif bakışı arasında farklar var.
نمی‌تونیم چند ماه قبل بگیم که ملت ترکیه ملتی برادره و چند ماه بعد بمب و گلوله برای ملت ترکیه بفرستیم.
Türk yetkililerin politikaları Suriye'de ölüme ve kan dökülmesine yol açıyor. Oysa bu süreçten önce bizim en büyük müttefiğimiz Türkiye'ydi.
بمب و گلوله برای ملت ترکیه بفرستیم.
Uçak düşürme eyleminin ardından Türkiye ile ilişkilerin iyice gerildiğini söyleyen Suriye Devlet Başkanı ülkesine yönelik askeri bir operasyon olmayacağını iddia etti.
Askeri müdahale öngörmüyorum.
ما نمی‌تونیم کار مشابهی انجام نمی‌تونیم چند ماه قبل بگیم که
Libya tarzı bir operasyon Suriye'de mümkün değildir.
Başımıza gelenler Filistin'e verdiğim destek yüzündendir diyen Esad, İran'ın Suriye'ye asker gönderdiği haberlerini yalanladı.
ملت ترکیه ملتی برادره،
İran, Suriye'nin yanında yer alıyor.
خون سوری ها انجام ما نمی‌تونیم کار مشابهی انجام بدیم.
Biz de İran'a sadakat gösteriyoruz. Ancak İran ordusunun Suriye'de faaliyet gösterdiği yönündeki iddialar sadece bir şakadan ibarettir.
نمی‌تونیم چند ماه قبل بگیم که ملت ترکیه ملتی برادره ملت ترکیه.